Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma yeniden hoş geldiniz. Ben Aslınur. Bugün sizlerle birlikte Nisan ayının son kargoları ve Mayıs ayının ilk kargolarını birlikte açacağız. Görüyorsunuz burada bir sürü kargo var. Şimdi bu kargoları birlikte açalım istedim. Bazıları Mart'ın başında gelen kargolar da var, sonunda gelen kargolar da var. Mayıs'ın birkaç günü, yani ilk birkaç gününde gelen kargolar da var. Biraz karışık bir kargo olacak. Çünkü Mart ayında video çekemedim. Malum bayram vardı, Ramazan vardı derken o çekemediğim kargoların bir kısmını, yani çoğunluğunu açtım. Bir iki tanesini açamadım. Şimdi onları da açacağız. Yeni gelen, mesela şu yeni geldi. Şunların hepsi yeni geldi. Burada gör-, görünenleri göstereyim şöyle. Şunlar hepsi yeni geldi. Bunları birlikte açacağız. Şimdi ben hemen açmaya başlayayım. Hemen şöyle maket bıçağımı aldım her zamanki gibi. İlk olarak hangisini açsak? İlk şunu açalım ya. Bu zannedersem iki gün oldu geleli. Hemen şöyle açayım. İçinde ne var bilmiyorum. Yani aslında birçoğunun içinde ne olduğuna dair fikrim yok. Bir de bazı beklediğim kargolar da var. Bekleyemedim. Onları artık Mayıs ayının part ikiye veya Haziran ayının kargo açılımına denk getireceğim. Ama muhtemelen Mayıs ayının part ikisi gelir. Çünkü, e, Mayıs'ın yedisi ile on ikisi arası bir indirim varmış Trendyol'da. Tabii hepsi burada da var muhtemelen. O indirimden de güzel şeyler alacağımı düşünüyorum. O yüzden muhtemelen part iki gelir. Evet, şöyle şunu da açtım bu arada. Tabii. Hı. Şöyle Proxy'nin kuru ve çatlamış dudaklar için peeling dudak bakımı, dudak balmı aldım şöyle. E, E vitamini ve shea butter diyor. Bir de S P F on beş diyor. Şöyle bir dudak balmı, ruj şeklinde dudak balmı geldi. Lip balm olarak geçiyor. Ben hemen bunu açacağım ama şöyle çıkartabiliyor muyum ki? Neyse bu şöyle dursun. Şimdi çıkartamıyorum çünkü. Şöyle bir pat pat gelmiş. Pat patı da hemen kenara ayırayım. Malum çünkü ben kargo gönderen bir insan olduğum için pat patlar çok <laughs> lazım oluyor her zaman. Evet, böyle pat patımızı şey yaptım, kaldırdım. Şimdi ne açalım? Şimdi şunu açalım. Şöyle bir takı, yani aslında iki tane takı aldım. Ama farklı farklı şeyler aldım. O yüzden hangisinde ne var bilmiyorum. Hemen şunu açalım mesela. Ayrıca böyle takı kutuları da aldım. En son videonun en sonunda göstereceğim. Hatta şurada görünüyorlar. Bunları dün açtım. Takı kutularını. Evet, şöyle hemen takımızı açıyorum ve şöyle bir dörtlü bileklik seti var. Şu şekilde. Yani siz ne kadar görüyorsunuz oradan bilmiyorum. Sabitlemeye çalışacağım ama. Dörtlü bileklik. Ben bunu yine koluma takınca size aşağıya da resmini bırakırım. Böyle dörtlü bir bileklik seti aldım. Bunu kırk lira gibi bir şey aldım yanlış hatırlamıyorsam. otuz yedi liraya mı ne aldım? Ki otuz yedi liraya dörtlü böyle bir bileklik alınmaz yani. Evet, bunu da kutusuna koyuyorum. Hemen bunu da kaldıralım.
Tabii kutusuna koyabilirsem koyacağım. Şöyle koyayım kenara. Hemen şu büyük kolimi açmak istiyorum. Bu az önce geldi. Yani zannediyorum ki içinde Ikea'nın çerçevesi var. Yani öyle gibi geliyor çünkü boyutu bu kadar büyük. Ben başka bir şey almadım. Aldıklarım da geldi zaten. Onları da açtım zaten. Hemen bunu açalım. Ikea'dan e, internet sitesinde stoğunu beklediğim bir çerçeve vardı. Üçlü beyaz çerçeve olarak geçiyor. Stoğunu bekledim bekledim gelmedi. Şimdi de stoğa geldi ama stoktaki fiyatıyla benim aldığım bu, bunu Trendyol'dan aldım. Aldığım fiyat farklı. Stoğa iki yüz doksan dokuza geldi. Ben bunu yani Ikea'ya iki yüz doksan dokuza geldi. Ben bunu Trendyol'dan kuponla çok daha uygun fiyat aldım. Ikea'dan bile daha uygun fiyat almış oldum. Hemen açacağım inşallah. Evet, Ikea'nın çerçevesi. Yani çok uzun zamandır almak istiyordum bu çerçeveyi fakat alamıyordum yani stoğu yoktu hiçbir zaman. Evet. Hemen burada da bir pat pat ayırdım. Bu pat patlar bayağı işime yarayacak. Hemen açıyorum. Şöyle M N G kargonun poşetlerine sarılmış. İnşallah kırılmamıştır. Yani kırık geldiyse diyeceğim ama kırık gelmemiş. <laughs> Ay şu an çok sevindim. Şöyle Ikea'nın üçlü Ribba çerçeve olarak geçiyor. İsmi Ribba olarak geçiyor. Bunun siyahı da var arkadaşlar. Ben böyle yani şu şekilde dik olarak da kullanılabilir, yan olarak da kullanılabilir bir çerçeve aldım. Böyle beyaz bir çerçeve. Muhtemelen ben dik kullanırım diye düşünüyorum ama şu an nereye koyacağımı bilmiyorum. Şimdilik kenarda duracak. Bunun tam boyutunu da size söyleyeyim hemen. elliye yirmi üç santimmiş. Yani şurası elli. Burası da yirmi üç santim. Üstü de yirmi üç santimmiş. Vallahi çok beğendim. <laughs> İyi ki almışım. Evet, bunu da böyle hemen kenara kaldırayım. Yani aralarından en çok beğendiğimden birisi bu çerçevedir, çok net. Hemen şöyle önümdeki eşyaları da kaldırayım çünkü bayağı bir <laughs> açılım olacak şimdi. Neyden devam etsek ya? Şu Proxy'den devam edelim. Şöyle Proxy'den bir kargomuz var. Heh, şöyle göstereyim. Gösteremedim. Ya bunun içinde bombatır var diye tahmin ediyorum. Çünkü bir tane bombatır almıştım. Ama açtım mı? Açmış da olabilirim, bilmiyorum yani. Çünkü bu ara Proxy'den bir şeyler aldım, birkaç bir şey. İçinde ne var bilmiyorum. İçinde hep birlikte göreceğiz. Evet, açtım şöyle kutuyu. Ve yine bir pat pat çıktı. Galiba bombatır var arkadaşlar bunda da.
Hemen açıyorum. Evet, Bombatır saç bakım kremi çıktı. Bunu zaten kullanmayanınız yoktur diye düşünüyorum. Ben kullandım. Bir tanesi bitti. Şimdi ikinciyi aldım. Bu da zaten anlık indirime girdiydi. Normalde şu anda fiyatları yüz yüz yirmi civarı. Ben bunu yanlış hatırlamıyorsam elli elli üç lira gibi bir fiyat aldım bunu. Ki şu an alınacak bir fiyat da değil yani. İlk çıktığında bile böyle fiyatlara çıkmıştı çünkü. Ki bu çıkalı zaten iki seneden fazla oldu. Ben iki senedir kullanıyorum saçlarımı. Çok da memnunum. Evet, yine şöyle pat patını da kaldırdım. Evet, şimdi şu kargomuzdan devam edelim. Bunun içinde zannediyorum ki makyaj süngeri var. Çünkü makyaj süngeri almıştım dörtlü. Evet. Tabii makyaj süngerlerimiz biraz çıkmış. Yani kutusu açılmış. Pat patından çıkartıp hemen bakacağım. Evet, Müjgan'ın dörtlü makyaj süngeri, çıkartamadım bir türlü pat patı. Şöyle pofuduk pofuduk bir makyaj süngeri. Sarı rengi var yine. Ben şuradaki renklerini göstereyim. Burada böyle dört tane renk var. En alttakiler mesela armut sünger olarak geçiyor bunlar. Üsttekiler daha şey sünger olarak geçiyor. Evet. Bundan galiba ben yanlışlıkla iki tane aldım. Yani dört tane alacağıma sekiz tane geldi bana herhalde. Ya da sekiz tane aldım yani tam bilmiyorum. Şöyle sünger. Şimdi hemen şunu da açayım. Muhtemelen bu da sünger. Aa, bunun içinde bir şey var. Ee, neymiş bu? Mimimiyum. Mimiyum diye bir sakız galiba. Yani ben çok anlamam böyle. Ya sakız böyle şey yapmadığım için, kullanmadığım için çok bilmiyorum ama şeker tarzı bir şey hediye koymuşlar. Teşekkür ederim. Evet, burada da yine makyaj süngeri var. Buradakiler de daha <laughs> farklı renklerinde. Evet, bu da böyle, bunu kaldırıyorum. Bunun içine de daha farklısını koymuşlar bu sakızların. Teşekkürler. Şimdi şöyle bir tane kargomuz var. Bunu Chakra'dan almıştım. Yani daha belki birkaç ay önce almıştım bunu ama göstermiş de olabilirim, bilmiyorum. Kutu duruyormuş. Şöyle bir vazo aldım Chakra'dan. Daha henüz kullanamadım tabii. Evet. Böyle üstü farklı, altı farklı bir vazo. Böyle kutusunda geldi. Bunu da hemen böyle içine koyayım. Evet. Gelelim. Şu Karaca paketimize gelelim. Şunu şimdi şuraya koyayım. Evet, burada bir de bir Karaca paketim var. Nerede? Heh, burada. Bunun içinde Karaca'nın altı kişilik kahve fincanı var. Bu geçenlerde birkaç gün önce, yani Mayıs'ın biri mi Nisan'ın otuzunda mı ne, Karaca anlık indirimler düzenledi. Saat beşe, beşte Karaca'ya girenlere altı kişilik fincan iki yüz liraydı. Şöyle iki yüz liraya ben altı kişilik fincan aldım. Evet. Şöyle göstereceğim hemen.
Şunu da şuraya kenara kaldırayım. Evet, Karaca'nın Doris yazılı altı kişilik kahve fincan takımından aldım. Bu da aynı Emsa'nınki gibi kutusu falan her şeyi. Zaten Emsa'nın Karaca hemen hemen aynı markalarda. Heh, şöyle açtım zaten, hemen açıldı. Bundaki fincanların hepsi farklı arkadaşlar. Yani lacivert, mor renklerinde. Hepsinin deseni farklı. Hemen onları da göstereyim sizlere. Mesela birininki böyle. Yine birininki böyle desenleri. Yine şöyle renk de var. Başka böyle desen de var. Yani bir sürü altı tane farklı desende fincan var. Ay, bakamadım. Bu neymiş? Bu da galiba şu yanındaki yine aynı gibi geldi bana ama emin de değilim. Evet, bir de böyleli var. Şöyle göstereyim. Bir de böyleli var. Bu altı kişilik fincanın tabaklarıyla birlikte iki yüz liraya aldım ki iki yüz liraya alınacak bir ürün değil arkadaşlar. Şimdi altı kişilik fincanların yani altı kişiliği bile altı yüz yedi yüzden aşağı değil yani. O yüzden bu çok iyi oldu. Yani hem anneler gününde annelerinize hediye alabilirsiniz. Hem normal ev hediyesi gibi de getirilebilir. Böyle indirimleri takip ederseniz siz de çok güzel şeyler yakalayabilirsiniz. Evet, bu fincanımızı da şöyle hemen kaldıralım önümüze. Ne kaldı açmadığımız? Madame Coco'lar kaldı. Bir de Amazon'dan gelen var. Şöyle her zamanki videomda olduğu gibi Madame Coco'dan hurç, ay hurç diyorum. Paspas aldım. Hurç nereden çıktı ya? Madame Coco'dan güzel renk paspaslar aldım. Her zaman zaten bütün videolarımda hemen hemen görüyorsunuz. Artık alıştığınızı düşünüyorum arkadaşlar. Hemen açıyorum paspasları. Şöyle bu antrasit gri renginde olan paspasımız. İnşallah. Evet, şöyle antrasit renginde çizgili paspas aldım. Bu ikili paspas olarak geçiyor. Bunun bir de arkasında küçüğü var arkadaşlar. Şöyle göstereyim küçüğünü de sizlere. Evet, bu bir tanesiydi. Hemen ben paspaslara devam edeyim. Bütün paspasları açalım. Yani önüm çok doldu şu anda. Sizlere göstersem ne oldu ne dersiniz? Evet, bir paspas da burada var. Bu da gri, yani bu ya açık grisi ya da bu renginden sonra ben tekrardan almıştım çünkü çok beğendiğim için. Evet, bu açık grisiymiş. Hemen açık gri rengini de göstereyim. <coughs> Açabilirsem göstereceğim arkadaşlar.
Evet, açtım. Şöyle. Bir dakika, şunu çıkartayım. Şöyle açık gri banyo paspası. Ben bunu, bunu zaten daha önceki videolarımda da göstermiştim. Anneme diye aldım bunları. Evet, bu da böyle yine arkalı az önceki gibi. Bu da zaten antrasit olanı. Az önce gösterdiğimin aynısı. O yüzden bunu açmıyorum şimdi. Neyden devam edelim? Şu Amazon paketimizden devam edelim şimdi. Ay, sanki kırıldı gibi geldi ama inşallah kırılmamıştır. Bunda e, neydi? Paşa Bahçe'nin Aurora çay bardağı takımı var, on iki kişilik. İnşallah sağlam gelmiştir. Yani kırılmasını istemiyorum çünkü çeyizime koyacağım. Allah'ım ne olursun kırık gelmesin, amin. Evet, telefon çaldı tabii ki de. O yüzden videoya ara vermek durumunda kaldım. Evet, şimdi devam ediyorum. Zaten bir kere e, ben video çekiyorken telefon çalmazsa benim için büyük bir şaşkınlık olur. O yüzden... Aa, bu bardak takımı biraz farklıymış. Yani altıgen bir kutuda geldi arkadaşlar. İlk defa böyle bir <laughs> bardak takımı görüyorum. Şöyle şunu kenara kaldırayım. Şöyle altıgen Paşabahçe Aurora çay seti. Oy. Oha, bu nasıl böyle bir bardak? Şöyle hemen göstereyim sizlere. İyi, sağlam gelmişler Allah'ım çok şükür. Açın, şunu şöyle çıkartabiliriz. Ya benim tahminimden büyük gibi geldi bana ama şöyle göstereyim sizlere de. Bundan ben bir takım daha aldım ama bir takımı daha gelmedi. Bir tanesi geldi. Evet, bu şekilde böyle tabağı var. Yine benim BİM ganimetleri Vol ikideydi herhalde zannedersem. Vol iki videomda böyle Paşabahçe'nin tabaklarından almıştım BİM'den. O videomu izlerseniz o videomda zaten bunun takımını göreceksiniz arkadaşlarım. Evet, bu gerçekten Paşabahçe'yi çok beğendim. Yani şu e, çerçeveyle bu yarışır arkadaşlar, ben öyle diyorum ama çerçeve, yani aralarından en bayıldığım şey çerçeve oldu. Hemen bunu da kaldırıyorum şöyle kenara. Şimdi ne kaldı? Şu kaldı. Hemen bunu da açalım. Evet. Şöyle hemen bunu da açıyorum. Burada ne varmış? Ee, bunda böyle. Aa, bu biraz farklı bir şeymiş. Durun şöyle göstereyim size. Şöyle ben gökkuşağı desenli bileklik almıştım. Ne kadar görünüyor bilmiyorum. Bu bileklik gelmiş. Ay yalnız. Koluma inşallah olur diyecektim. Oluyormuş. Bir an tereddüt ettim arkadaşlar. Evet, bunu da zannedersem on beşe mi yirmiye mi ne aldım. Şöyle göstereyim.
Evet, bunu da açtık. Şimdi ben bunlar için kutular sipariş ettim arkadaşlar. Benim yani evimde saatlerim, başka takılarım da olduğu için bir takı çekmecesi gibi bir şey yapacağım eğer yapabilirsem. Böyle kutular sipariş etmiştim. Bunlar yine kutularda geldi. Ben de dün böyle kutular aldım. Yani dün geldi, bunları kurdum. Böyle içinde süngeri var. Süngerli şekilde almak istedim. Çünkü saatlerim olsun, küpelerim olsun, işte böyle bilekliklerim olsun. Böyle bunların içinde durması daha mantıklı diye düşündüm. Bir de normalde Ikea'nın böyle şey keçe organizerleri vardı. Biliyor, biliyor, yani biliyor musunuz bilmiyorum. Konuşamadım. O keçe organizerlerinden alayım dedim. Fakat o keçe organizerlerin fiyatları bin iki yüz, bin beş yüz, iki bin öyle gidiyordu. Yani ben bir organizere, öyle bir keçe organizere bin iki yüz lira veremem arkadaşlar. Yani vermem, daha doğrusu veremem demeyeyim, vermem. O yüzden bunları tercih ettim. Şimdi bir takı çekmecesi yapacağım. Yaptığımda zaten sizlere gösteririm. Siz de oradan bakarsınız. Yani öyle mesela benim gibi takı çekmecesi yapmak istiyorsanız bunlar sizin bayağı bir kurtarır. Ben öyle diyeyim. Ben, e, yirmi beşli aldım şunlardan. Kaç paradan aldım ya? Kaç paradan aldım hatırlamıyorum da bayağı uygun bir fiyata geldi. Bunları yapması da çok aşırı kolay. Bunun internette ko-, anlatımı var, yapmasını anlatımı. Bu böyle nasıl diyeyim size? Demonte şekilde gelen sehpalar falan olur ya, aynı öyle o şekilde demonte şekilde geldi. Biz kendimiz yaptık bunu, katladık falan. Kendim yaptım. kırk beş dakika falan sürdü bunları yapmak ama yani üç saatte yaptım diyenler de vardı arkadaşlar. üç saatte de yani bilmiyorum. üç saat sürmedi Allah'tan benimki. Evet, gelelim son kargomuza. Başka kargo yok galiba şu an. Yataş'ın hmm, bu galiba Ramazan ayındaki aldığım şeylerden bir kargo. Yani bayağı oldu bu geleli, açmadım ben daha. Yataş'tan çift kişilik bir battaniye aldım. Bunu ben yine antrasit rengini kendi odama almıştım. Onu da yatağımda gösteririm size. Şimdi bu rengi mint rengi miydi? Farklı bir rengini aldım. Bunu da kuponla, yani antrasit olan da bunu da kuponla aldım. Yani çok uygun fiyata geldi. Normalde alınmayacak bir fiyata geldi. Ben size öyle söyleyeyim. Evet, açıyorum şimdi bunu. Yavaştan açıyorum çünkü battaniyenin şeyi poşeti zedelenmesin diye. Ben niye konuşamıyorum ya? Aslında açık griye de benziyor yani. Bildiğin açık gri ya da pudra mı diyeyim. Böyle bir renkte geldi arkadaşlar. Şöyle hemen göstereyim. Evet, böyle bir renkte. Hemen boyutlarını da söyleyeyim size. iki yüze iki yüz yirmiymiş. otuz derecede yıkanırmış. Çift kişilik Holywell Soft battaniye pudra rengiymiş rengi. Ama gri ile de yani neredeyse aynı gibi duruyor buradan bakılınca. Evet, bu şekilde. Evet arkadaşlarım, videomu beğendiyseniz videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.